Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğiniz, benim de uzun zamandır üzerinde uğraştığım şehrimi bugün tanıtacağım. Tam bitmedi, sadece yollar kaldı. Hatta bugün balık yeri bile yapacağız. Ama bayağı bir kısmı bitmiştir. Bu şehri ben tek yapmadım. Bana sağ olsun bana yardım eden arkadaşlarım eğer beni izliyorsa hepsine çok teşekkür ederim. Hepsi iyi ki varlar. Bana hep yardım ettiler, desteklediler. Yaptılar. Benim yaptığım şeyleri güçlendirdiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum buradan. Dünkü videoda söylemiştim. Eğer izleyenler olursa Çakma Bedwars oynamıştık. Orada demiştim işte şehrimin adı sizce nedir? Omlet şehir dediyseniz doğru. Neden omlet şehir koyduğumu söylerseniz, benim bu arkadaşlarım normalde bir uygulama ben indirdim. Orada bizim ya da biz onların haritalarına girebiliyorduk. Canlı yayın açabiliyorduk. Ben de orada canlı yayın açtım. Orada sağ olsun geldiler. Oyunuma girdiler. Bana yardımcı oldular. Şehrim nerede? Şehrimi kaybettim. Buradan girişi vardır. Yakınlaşırsak omlet şehir yazısı da gözükecek. Şöyle dışarı flamalardan omlet şehir yazdık. Buradan giriyoruz. Kameralar, bir sürü mod var burada. İçerisi eğer donarsa bu benim şeyimden şey değil. Burada moddan köylüler bir değişik hal aldı. Onu şu arada bunları kaldırabilirim ama bugün başka çoğu şey yapacağız. Mod indirdim. Kar modu bile indirdim. Çünkü şehrimin kar zamanı da olabilir. Bu modu etkinleştirdiğim zaman böyle çimenler böyle oluyor. Kış teması geliyor. Ağaçlar da pembeye dönüyor. Şimdi ben buradan yağmur dediğim zaman kar yağacak. Ama yerler tutmuyor. Yerleri ben yapıyorum. Şöyle yağmur. Niye açık yaptım bunu? Kafa durdu bende. Yerleri ben şey yapıyorum. Bu kar modu Ersin Çakır mıydı neydi? Bir tane YouTuber'ın, işte ben Google'dan aldım. Yükledim. Çok güzel bir şey. Yerlerini tutmaması çok değişik ama yerleri ben kaplıyorum. Ama yerler gerçekten çok güzel ya. Kar yağışı biraz uzun gibi değişik ama olsun.
Diğer şekil çünkü yağmıyor. Benim telefondan olduğu için. Şimdi bugün şehrimi biraz tanıtacağım. Ondan sonra küçük şey gezmelik İstanbul'da oluyor yani, balık içinde cam yerlerden geziyorsun. İşte onu yapacağız. Arkadaşlar burada basket sahası var. Koltuklarımız, mod oturabiliyoruz. Renkli renkli çeşitler. Şöyle. Burada bir tane arkadaşımızın yaptığı ev. Ama içine hiçbir şey yapmamış. Bir piyano koymuş, bir de şey koymuş, o kadar yani. Kış teması işte arkadaşlar, çok güzel yani ya. Gerçekten bu kış temasını kim yapmışsa çok güzel yapmış. Burası benim kendi tasarladığım ev. Karşısında da benim heykelim var. Heykelimi yaptım. Karşısında kendi oturacağım evimi yaptım. Şöyle alt katına gidelim. Alt katında böyle televizyon yeri var. Şurada şöminemiz var. Burada da bilgisayar oyuncu yeri var. Çok güzel. İkinci kata içeriden değil dışarıdan gidiyoruz. Buradan. İkinci katta mutfağımız var. Bir de burada tuvaletimiz var. Burada şeyler, şunlar. Böyle. Çok güzel. Ben zaten bu modları size tanıtmıştım. Şöyle buna eğildiğinizde takas diyor. Bunu şey yaptığınız anda buradan çiğ et verip pişmiş bir şey alabiliyorsunuz. Çok güzel ayarlamışlar. Buzdolabına da aynı şekilde böyle eğilip açıp içine bir şeyler koyabiliyorsunuz. Başka ne var? Muslukta hiçbir şey olmuyor. Ama musluğa böyle oturabiliyorsunuz. Niye bilmiyorum. Çok saçma. Burada bir de güzel. Burada oturabiliyoruz. Bir şey yaptım. Amerikan mutfağı gibi. Güzel oldu bence. Burası da tuvalet. Tuvalet, banyo. Bir de burada elimizi yıkamak için tık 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 tık. Şimdi biz buraya oturalım. Oturduk. Böyle yapsak yine mi oturuyoruz? Yok, poz. Şöyle. Bu açılmıyor ama bu sadece görünüş olarak. Ama içine böyle girebiliyorsunuz. Arkadaşlar sizi banyo yaparken görebilir yani. Yani dıştan öyle bir görünüş var. Burada zaten yatak var. Bunlar yarım blok arkadaşlar. Şöyle baktığınızda. Yarım blok oyuna geldi. Ben modla yükledim gerçi. Sonra şurada bir tane arkadaşımız küçük bir ev yapmış ama tasarımı güzel. Allah kardeşim. Hemen yapalım. Oyun buralarda biraz donuyor. Ben bunu ayarlayacağım. <clears throat> Çok ev yaptık çünkü şu içe. Ben bazı yerleri sildim bile. Kocaman sinema yapmıştım. Orayı sildim. Neden? Çünkü olmuyordu. Burada küçük bir evimiz var. Küçük kulübe gibi. Burada da sandıklar da böyle buna dönüşmüş. İçinde bunlar var. Ben bunu alayım mı? Tamam. Ev güzel. Dış şey. Ama benim oyun çok donuyor. Heh. İçten böyle bir yer yapmış. Patlıyor mu burası? Yok. Oo bak. Bunları ben de yeni görüyorum. Bu modda yatak şekli bile değişiyor yani. O kadar güzel. Şöyle gidelim. Burada benim kafa evim var yalnız. Dur, bunu ilk defa gördüm ben. Bu çok güzel yapmış. Kim yapmışsa ya. Evet, burada benim ikinci evim olan kafe kulübem var. Burası şöyle güzel güzel bir ev. Hop, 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 hop. Bunun ikinci bölümde gelebilir çünkü bir bölüme sığdıramam koskoca şehre. Arkadaşlar burada da müzik salonu var. Gerçekten güzel, renkli renkli. Ben yaptım burayı da. <laughs> Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz Enes Batur yeni şarkısını çıkardı. Ayaz vurur yine donar umuta. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Ama çok güzel bir şarkı olmuş. Bazı yerlerde şehrimizin haritası var ama bunlar eski harita. Yani çoğu şey yenilik değil. Yani yeni değil bunlar. Ona göre eski yani. Burada bir hapishanemiz var. Birine ben burayı tıkamıştım. Burası böyle kalmış. Ben buraları zincir yapacağım ya. Şöyle gibi daha iyi oluyor. Evet, gidiyoruz. Kapılar bozuk. Bunu da yani şöyle tak. Ama bize buradan nasıl çıkmamız olmadı. Ben bunu yapacağım. Şöyle. Allah, kaldık içeride. Arkadaşlar ben bunu yapacağım. Şöyle. Bunu yapmadan gitmek yok. Hadi hadi. Bak. Kardeşim. Olacaksın dediğim zaman olacaksın. Ben bunu yapıyorum ya. Dur sana olmadı. Şöyle yapalım. Hayır olmadı.
Aman olmuyor ya. Arkadaşlar burada çok güzel bir yine villa tasarımı var. Şöyle burası dur, tabelada yazıyordu. Extra Turizm evi, evet. Burası gerçekten çok güzel ama burada iki televizyon var. Aynen ama neyse sıkıntı değil. Burada mutfak var. Gördüğünüz gibi çok güzel. İkinci kata da buradan çıkılıyor. İkinci katta bakalım ne var. İkinci katta da böyle bir oda. Galiba Beşiktaş'tı bu arkadaş. Ben takım tutmuyorum. Bu şehre çok kötü insanlar geldi. Çoğu zaman patlattılar. Ama ben izin vermedim. Hepsini tekrardan onardım. Bu da patlayan evlerden bir tanesi ama düzelttim işte şunlar şey. Evet, yukarıda burası fazla bir şey olmamıştı. Yarışma sonucu burası kazandı. Yarışma yaptık. Hop. Burası elmas fabrikası. Elmas fabrikası şöyle. Tabii ki de sınırsız değil ama olsun. Sıkıntı değil. Hop. Sonra burası polis merkezi olacak. Burayı da tasarlıyoruz. Burası normal ev. Ha, araba garajı bile var. Hadi bakalım. Arabayı burası biraz Mario'nun kafasına benzemiş ama olsun. Şöyle içerisi çok güzel bir araba burada bizi karşılıyor. Burada arabalar vardı ama bunu kim çalmış? Bunda modunu yanlışlıkla kaldırdım ama geri yükleyeceğim onun modunu. Sonra burası şehrin ilk evi. Ben burayı ilk yapmıştım. Sadece şuradan burası vardı yol. Sonradan yaptı tabi, bu evi de yaktılar, patlattılar. Ama yine yaptım da çoğu blok değişik olsun. Bunlar da küçük ev yerleri şöyle. Fazla şey değil. Sonra <sighs> burada bir bakkalımız var. Burayı göstermeye gerek yok zaten. Normal bakkal. BİM'i göstereyim ben. BİM. BİM, BİM, BİM. Ama ilk önce Toy Shop'umuz da tabii ki de var. Toy Shop yazmamın sebebi daha kısa olduğu için. Yani oyuncak dükkanı yaksaydım burada bayağı şey olurdu. Burada oyuncaklarımız var. Creeper telefona bakıyor. Bu kılıçla saldırıyor. Sen ne yapıyorsun? Oturuyorsun. Evet. Bu da bazıları kaçmış, buradan çıkmış. Cama ben çok şey yaptım. Bakalım. Bütün oyuncaklar 5 elmas al, elmasınız yoksa 10 altın. Güzel. Güzel pazarlık. Evet.
Şimdi BİM'e gidelim. Tak tak tak. BİM giriş. Evet, sandıklar böyle olmuş. Burası elma, altın elma, büyülü elma. Bu satır çiğ tavuk eti, çiğ balık, çiğ inek eti, çiğ koyun eti. Sadece bunlar var ama daha değişiklerini getirebiliriz. Parayı buraya atınız. Aynen, para burası. Diyelim şöyle attık buraya. Attık. Bu nereye gidiyor? Tabii ki de burada yerimiz var. Buradan alıyoruz. Burada paralar geliyor. Şöyle. Buradan da çıkacağız. Allah, çıktık. Tamamdır. Hayvan bahçesine birazdan gideceğiz. Buraya bir şey yapalım ilk önce. Burasını bir tane Azerbaycanlı kardeşimiz yapmıştı. Sağ olsun o da geldi. Burada merdiveni niye buraya koydu bilmiyorum. Burası merdiven. Bu da mod geldi yani. Hadi bakalım. Gidelim buradan da. Kimmiş? Fuad 123. Güzel. Kameralarda koymuş. Ama sanki biraz yüksek olmuş gibi. Neyse. Çok güzel görünüyor. Burada zoo ama buradan giriyoruz. Burayı kim böyle yaptı bilmiyorum. Şöyle içeride burada kediler var ama bu vahşi kedi. Burada buradakiler ölmüş. Neyse. Burada mantar ineklerimiz. Burada la 3 tane var. Sen niye bir tane oldun? Aynen, burada şey var. Panda. Burada da renk değiştiren koyunlar. İsmini Jeb yapınca renk değiştiriyorlar. Burada tilki yaşaması lazım. Tilkiler nerede? Kim buraya bunu koydu ya? Neyse. Burada lamalar yaşıyordu ama yine ölmüş. Ben bunları tekrar koyacağım. Hatta beslerim bile. Burası şöyle daha iyi. Burada papağanlarımız var. Bunlar ikisi. Bunlar ne yapıyor ya? Uzun zamandır böyleler. Kapısı diğer tarafta. Yani bunun kapısı bu taraftaymış. Diğer tarafa almam lazım. Siz ne yapıyorsunuz burada? Çık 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 çık. Çık çık çık. Çık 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 oradan. Ya çıksana. İlla vurayım mı ya? Şunlara bak. Konfin ne yapıyorsunuz? Tabut mu taşıyorsunuz ya? Çık hadi. Sen kurtar kendini.
Tamam ya burası. Bak yine gidiyorlar oraya ya. Aa, şu kuş çok tatlı. Bir uç bakalım. Ha, burayı al işte, bir tane öldü. Siz niye buraya geliyorsunuz? Al öl ya. Ne yapıyorsunuz burada siz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Çıkın buradan biraz. Oraya konun, oturun orada. Neyse, papağanlar burada renk renk çok güzel. Şimdi nereye gideceğiz? Aa, arkadaşlar ikinci bölümde mecbur akvaryum yapacağız. Ha, burada bizim pistimiz var. Uçak pisti ama uçakları çalmışlar. Niye çalmışlar bilmiyorum. Ama son olarak da şurayı gösterelim. Video uzun oluyor çünkü. Burası otel. Şöyle girişte burası şey bekliyor. Sonra düzeltirim ben. Bak işte oyun burada donuyor. Neden burada? Çünkü asansör için komut blok kullandım. Bak işte bütün katlar aynı. Sadece birinci katta balkon yok. O kadar. Yani sadece balkon yok burada. İkinci kata çıkalım. Şöyle. Tak. İkinci kata geldik. Hop. Burada. Burası tabii sadece balkon da var. Buraya yukarıda şey de dönüyor. Bunu kapatabiliriz. Şöyle. Güzel yani. Aşağı inelim biz yine. Şimdi nereye göstereyim? Son olabilecek yerde ben her yeri gösterdim. Şeye gidelim. Bakkala gidelim be. Oyunda jetpack de var yani. Bu bakkalda jetpack satılıyor. İnanır mısınız? Burada bakkalcı amcayı çalmışlar. Niye bilmiyorum. Bu rafta etlerimiz var. Bu rafta kılıçlarımız var. Piu.
Yani bu kılıçları hep çalıyorlar tabii ki de. Ama olsun. Burada jetpack var. Burada da şeyler var ama bunun burada ne işi var? Şöyle hepsinde ayrı. Ama bir dakika, siz niye şey olmadınız? Allah Allah Allah. Neyse. Son başka bir yer kaldı mı? 20 dakika oldu çünkü video. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Bu videoya 10 like istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.